Selamlar, hoş geldiniz. Güncellemenin bilmem kaçıncı bölümünden Can'la birlikte <laughs> yine karşınızdayız.
<chuckles>
13 oldu galiba.
13 oldu. Bakalım başımıza bir uğursuzluk gelmez inşallah.
O zaman direkt kısa kısa olan haberlerle girişi yapıyorum. Efendim, Dragon Age'in Dreadwolf isimli bir oyunu gelecek. Belki duymuşsunuzdur. Çünkü daha öncesinde bir gameplay'inden böyle bir 20 dakikalık falan bir kısım sızmıştı. BioWare abimizin oyunu muhtemelen 31 Mart 2025'e hazır edeceği haberi düştü. O da nereden çıktı? Malumunuz EA gibi işte hissedarlarına hesap veren büyük ölçekli firmaların böyle yıl raporları oluyor. Önümüzdeki yıl şunlar geliyor, şu kadar para bekliyoruz, şöyle olacak, böyle olacak diye. Oradaki raporda da Dragon Age'in yeni oyununun yetişeceği, bir sonraki işte o ekonomik yıl dedikleri onların kendi takvimlerindeki yıla yetişeceğini söylemişler.
Hı hı.
Bu böyle bir kısa bir haberimiz var. Bir sonraki haberimizde Blizzard Activision'ın bir kez daha mahkemede davayı kaybetme haberi. Ne ile alakalı derseniz bir patent ihlali.
Evet.
Efendim, hem Activision tarafındaki Call of Duty serilerinde hem de World of Warcraft'ta copyright'a uymamış ve sanırım dava 2015'te açılmış. Onlar ısrarla demişler ki biz yapmadık, biz etmedik, bizim her şeyimiz var çok şükür, <laughs> kimsenin bir şeyini çalmadık falan gibi. Mahkemeyi bayağı bir oyalamışlar, ekonomik güçleri de sağ olsun. Ama günün sonunda bir teknoloji firması olan Acceleration'a 23.4 milyon dolarlık bir patent davası kaybetmişler abi. Bunu da hani araştırmalarımdan bulabildiğim şey esasında multiplayer oyunlar arasında simultane bir şekilde bilgi akışını sağlayan bir patentmiş.
Evet.
Bununla alakalıymış. 23 milyon verene kadar acaba pazarlık edip lisansını alsalar daha mı karlı çıkarlardı? Koca koca milyar dolarlık firmaların hala patent davası iyi olması bayağı komik geliyor bana.
Yani arabulucuya gitmemiş olmaları sanırım kendilerini haklı görmeleriyle alakalı bir şey ama.
Herhalde kıvıramamışlar ki naneyi yemişler efendim.
Evet.
23.4 milyon dolar.
Ama sonrasında da şey demişler, vallahi billahi biz haklıyız yani gerçekten <laughs> yani kaybettik ama vallahi haklıyız falan demişler. Konuyla alakalı merak ettim. Bilen varsa ben de bir şey anlamadım.
Hı hı.
Yorumlara yazsın abi o işin aslı şöyle diye diye. Biz de aydınlanalım.
Vallahi olur, evet. IT tarafında bizi aydınlatacak başka birileri varsa seviniriz. Dün gece de Jim Ryan, Sony'nin CEO'su, zaten gideceği, ayrılacağı belliydi. Onun yerine gelecek olan anca gider diyelim ki ortak CEO açıklandı Sony tarafından.
Eş başkan.
Evet, eş başkan oldular. Efendim, bir tanesi Hermen Hulst ve Hideaki Nishino. Efendim, aynen co-CEO olarak geliyorlarmış.
Hideaki Nishino. Evet. Tanımıyorum.
Hulst arkadaşımız stüdyolar tarafına bakacakmış ve bilimum IP tarafında işte hani Sony'nin ürünleri filmlere, dizilere uyarlanırsa o taraflara ben bakacağım demiş abimiz. Nishino kardeşimiz de bütün platformla, cihazla ilgili alandan sorumlu olacakmış. İnşallah Jim Ryan'ı aratmazlar diyelim ve PC tarafına da eş zamanlı oyun çıkarma olayından vazgeçmezler. Hatta en azından kullanan arkadaşları da birkaç güzel oyun getirirlerse PlayStation 5 ömrünü doldurmadan konsolu aldıklarına mutlu edecek birkaç oyun da çıkartırlarsa herhalde başarıya ulaşmış olurlar diyeyim.
Evet, Nishino-san yamete kudasai diyoruz.
<laughs> Ve Son haberimizde haber demeye bin şahit olan kısa bir röportajda geçen bir detay. Biliyorsunuz Embracer Group dünya kadar firmayı satın almış, yarısını kovmuş, isimlerini değiştirmiş. Yani orayı böyle hallaç pamuğu gibi çevirip attıktan sonra katastrofik firmamızı 3 parçaya ayırmıştı. Bunlardan bir tanesi de Middle Earth Enterprises and Friends diye.
<chuckles> Nasıl firma ismi ya?
Middle Earth. Evet ya. Yani Middle Earth'ün bütün haklarına sahip olan grup.
Evet.
İnşallah sonu Gollum oyunu gibi olmasın. Bu grubumuz yeni bir Lord of the Rings oyunu geliştirme tarafında startı verdiklerini en azından kağıt üstünde söylemişler ama başka da hiçbir detay vermemişler abi. Fakat şeyin farkındayız diyor. Yani serinin bir ağırlığı var. Pek de şu ana kadar serinin o ağırlığını taşıyamadık. Son dönemde en azından. Buna uygun.
Boşa Amazon da taşıyamadı zaten.
Aynen öyle. Buna uygun bir şeyler yapmaya çalışacağız demişler. Ne diyelim? Göreceğiz.
Ben şeyi anlamadım ama düşünsene toplantıya gidiyorlar böyle. Siz neredensiniz? İşte Middle Earth Enterprise. Siz neredensiniz? Biz Friends'teniz.
<laughs>
<chuckles>
Biz <laughs> ya evet.
Kartlarında falan öyle yazıyor.
Değişik bir yapılanma oldu hakikaten orada.
Esprimi de anlayan, Friends izleyenler var mı bilmiyorum. <chuckles> Gerçi söyleyince anlamış oldular. Neyse.
Valla kısa kısa olan section'ımız bu kadardı abi.
Evet.
Ekleyeceğin bir şey yoksa ilk konumuz olan Xbox'ın yediği naneler isimli <laughs> haberimizle.
<chuckles>
Xbox biliyorsunuz bu haber çok yeni değil. Biz yapana kadar biraz güncelliğini kaybetti ama yine de iki çift lafımız var. Hep Xbox'ın da Game Pass'ini övüyoruz ama burada yarattığı bir kaos da var. Xbox stüdyolarının ve Microsoft yönetiminin. O da en büyük yedikleri nane, siz de biliyorsunuz. Tango'yu Hi-Fi Rush gibi başarılı bir oyundan sonra sepetleyip üstüne yetmezmiş gibi verdikleri röportajda Xbox Game Stüdyolarının head'i olan Matt abimizin çıkıp da ya bizim şimdi tamam Microsoft olarak Game Pass'imiz falan çok güzel ama buraya da böyle küçük ödül kazanacak tatlı prestijli oyunlar üretecek bir firmaya ihtiyacımız var demesi gibi herhalde bunadı diye yorumlayabileceğimiz bir açıklama yapmış olması.
Hı hı.
Tango'yu kovduğunun ertesi günü falan çıktı bu haber ve gerçekten aklım almıyor. Bir tıkandım haliyle. Yetmezmiş gibi daha da kötüsü Xbox'ın başkanı olan Sarah Bond'un Bloomberg'e verdiği <laughs> röportajdaki rezilliğiydi. Artık rezillik olarak nitelendireceğim.
Evet.
Çünkü yine orada da özellikle hem Arkane Studio tarafındaki kapatmadan hem de Hi-Fi Rush tarafındaki başarıya rağmen neden kıyım yaptıkları sorulduğunda küçük bir panik ataktan sonra yalanlarını sıralamaya başladı. İşte ya işte biz structural bir şeyden geçiyoruz, dönemden yapılanmalıyız. Gelecek dönemde daha iyi gücümüzü ve işte hem ekonomik anlamdaki şeyimizi daha doğru aktarmalıyız ve işte bu bir süreç ve daha iyi olacak falan kıvırdı yani, cevap veremedi anlayacağın. Ve işte tabii hani böyle ekonomik olarak hani şartların çok iyi olmadığını, daha iyi olması gerektiğini, hani o yapılanmayla daha iyi olacağından bahsederken kameraman arkadaşımız golü attı.
Hı hı.
Tam o cümlesiyle birlikte geniş açıya çıkarak arkada Xbox'ın yıllar içerisindeki karlılık oranlarını verdi. Abi böyle skyrocket bir grafik var, tamam mı orada? Kadın diyor ki işte abi para lazım, Kriz var falan diye kadın anlatırken oradan bir destek çaktı kapatılan stüdyolara ve hani abi hani milyar dolar falan hani ne anlatıyorsun?
Evet.
Ve tabii ki bu açıklamada yine sosyal medyada çok konuşuldu ve hani kötü bir savunma olarak anıldı. Sen ne diyeceksin?
Ya keşke senin söylediğin gibi olsa, keşke bomboş olsa, keşke ben de yorumları okudum. İşte o kadar saat konuştu, o kadar saat değil, 8-10 dakikalık bir şey interview ama yani hiçbir şey söylemedi falan değil diyorlar.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Aslında çok şey söylüyor ama çok kötü şeyler söylüyor. Yani şeyi anlatıyor direkt. Oyun yapmanın bir de araya böyle şeyi serpiştirmişler böyle işte oyun dediğimiz şey bir art formdur.
Hı hı.
Bir sanat şeyidir falan, ona göre biz de bir planlamalar yapıyoruz.
Evet, aynen.
Saçma kadın taklidini yapıyorum. İnşallah SJW insanlar kızmaz ama hem bir de üstüne şey Afrika kökenli bir ablamız.
Abi kadın olmasıyla değil, söylediği şeyin taklidini yapıyorsun bence de.
Evet, bir tık öyle. Onun şey yapayım, altını çizeyim.
Hı hı.
Alıngan insanlara denk gelmeyelim. Ama anlattığı şeylerin hiçbiri bir sanat üretimiyle alakalı, üretim süreçleriyle bağlantılı değil. Yani şey diyor işte transition dönemi yaşıyoruz. Yapısal olarak maalesef uzun dönemli kararlar almamız gerekiyor. Ya arkadaş ya aynı şeyi söylüyorum ama Larian eşek mi ya? Yani AAA oyun yapmanın bütçesi uçtu buralara gitti şuralarda falan, ona yetişemiyoruz. Bunu söyleyen Xbox yalnız, Microsoft'tan yani.
Hı hı.
Hani o bütçeyi sen yakalayamıyorsan, cebinden çıkaramıyorsan niye bu işe girdin? Bir. Hani o bütçeye sahip olmayan insanlar, senin iş gücüne sahip olmayan insanlar senin ömrü hayatınca boyunca çıkardığın oyunların hepsini cebine atacak bir oyunu nasıl çıkarıyor o zaman? Buradan ablaya tavsiye ama işte onların derdi öğrenmek değil. Baştaki konuya geleceğim. Her şey Excel barı, her şey çeyreklik planlamalar, her şey gördüğümüz üzere forecast'ler. Bana kimse diyemez ki Microsoft'un gaming işine girmesinin ya da diğer büyük firmaların, yatırımcıların gaming işine girmesinin sebebi çok güzel bir oyun çıkaralım da, nişte bir oyun yapalım da, bir işte RPG yapalım da.
Abi iş bu sonuçta yani. İş günün sonunda, evet.
Tamam iş ama bir yere kadar iş olması gerek işte.
Hayır hayır evet yani tabii ki para kazanmak için girecekler.
Yani
Kimse batmaya girmiyor yani.
evet.
Hani iki kişilik indie developer değilsen hayatını riske edip girmiyorsun Microsoft ölçeğinde bir firmada.
Tabii ki. Tabii ama günün sonunda yapmak istediğin şey sadece kar olduğu zaman, hedefin kar olduğu zaman iyi bir oyun çıkarayım, belli bir kitleye erişeyim, bir ekosistem yaratayım.
Hı hı.
Ekosistem derken gerçek bir ekosistemden bahsediyorum. İnsanları içeri alayım da ceplerini sömüreyim ekosisteminden değil.
Hı hı.
Ya burada üreticilere tam giydirdim, yatırımcılara giydirdim ama tüketiciye de giydirmek gerekiyor. Trend diye bir şey var abi ve trend denen şeyin insanlar çok fazla peşinden gidiyor. Trend dediğimiz şey ortaya bir kavram çıkıyor, bir sistem çıkıyor, tutuyor ve tuttuğu için diğer insanlar odaklanıyor. Firmalar aha bundan biz de faydalanalım, bu dalgaya biz de atlayalım diyor. Anlamsız bir şekilde o dalga şişiyor, şişiyor, şişiyor ve belli bir süreden sonra vesaire.
Şu an live service. Şu an mesela yani.
Bunun dönem dönem başka adları var. Evet, şu an mesela live service.
Hı hı.
Belli bir süreden sonra o sistem kaldırmıyor orayı ve patlamaya başlıyorlar. Yapma abi, yeni bir şey deneyen insan yok. Indie'lerin dışında yeni bir şey deneyen sistemde kimse yok ki yeni bir şey Denenmediği için de yeni bir trend çıkmıyor ortaya. Yeni çıkan şeylere de tüketiciler çok fazla farklılık yaratan şeylere, işlere çok fazla eğilmedikleri için bu firmalar da bakmıyor abi yani yeni bir şeye.
Abi yeni bir şey denediklerinde de böyle cezalandırılıyorsun. Şimdi hani görece hani tabii ki o türü icat eden ya da o tarzda ilk oyun yapan insanlar değil Tango Hi-Fi Rush'ta ama şimdi yani Microsoft tarafından çıkan hani büyük hep böyle AAA olmaya çalışan oyunlara nazaran farklı bir işti.
Hı hı.
Çok başarılıydı ama hala sizin işte game stüdyoların başındaki adam diyor ki işte bize prestij ve ödül getirecek oyun lazım. Birader bunlar zaten Game Awards'ta 5 tane nomination aldı. BAFTA'yı kazandı. Developers Choice'dan ödülle döndü. Yani tam olarak bahsettiğim firma oradaydı ya sen kovana kadar az önce, yani 2 gün önceye kadar.
Hı hı. Evet, yalan söylüyor abicim işte. Yalan söylüyor yani. Bu basically yalan. Para, senin derdin para. Prestij bak, çünkü prestij ve benzer şeyler nereden gelir? Charity işlerinden gelir.
Hı hı.
Markalar ne yapar? Atıyorum kadın istihdamı ile ilgili bir proje yaparsın. Büyük bir markasındır.
Hı hı.
Ki işte kadınlara faydan olur. Hem bunu yaptığın için o alandaki işte çeşitli farkındalığı olan insanlara sen de markanı tanıtmış olursun. Bir loyalty kazanırsın. Bu işten böyle gider.
Hı hı.
E sen bunu bilmiyor musun oğlum sen? Xbox'ın neyi sen artık?
Aha.
Bilmiyor musun bu işi? O zaman neden bana diyorsun ki sanat formudur oyun? İşte biz burada forecast'ler yapıyoruz, long term bakıyoruz. O zaman sen para için.
Yani diğer kıyım yaptıkları tarafta Arkane'di. Arkane'in esasında Fransa ve hani Amerika olmak üzere iki stüdyosu vardı. Bu arkadaşlar bugüne kadar tabii Dishonored ve Prey gibi serilerde çalışmıştı.
Hı hı.
2020'de ZeniMax'i bünyesine katınca Microsoft. Daha sonra yaptıkları oyuna bakıyorsun. Redfall. Redfall hani şu an ortada yok. Esamesi okunmuyor.
Hı hı.
Hatta geçenlerde yine bu kriz çıkınca onu da çok eleştirdiler haklı olarak. Sattınız insanlara, en iyi paketi alın, size content yığacağız dediniz. Şimdi terk ettiniz dediler.
Hı hı.
Redfall'ı yapan da kovdukları Arkane Ağustos stüdyosu ama bu ısmarlama bir oyun oldu. Çok belli. Live service'i de içine katmak için, expansion'ları, DLC'leri satmak için bir co-op oyun yaptırdılar.
Evet.
Sonra da başarısız olunca ben çok güle oynaya da kendileri seçip mi geldiler o title çok emin değilim açıkçası Arkane'in. Çünkü ondan önce yaptığı oyunlara bakarsan işte Dishonored, Prey, Wolfenstein, yani zaten single player tarafından gidiyor bu adamlar.
Evet.
Ama sen live service'i denedin, olmayınca da stüdyoyu kovdun. Microsoft'un da ben Sony'nin de oyun üretimi tarafında iyi gittiğini düşünmüyorum. AAA stüdyolarının pek çoğunun iyi gitmediği gibi.
Kullanıcı eğer kendini bilinçlendirmezse, eğer bir acquired taste edinmezse, oynadığı, tükettiği ürünün ya da oyunun kalitesini kendi ayarlayabilecek hale gelmezse eğer, sadece bunu su gibi tüketirse bundan beslenen çıkar. Seni kandıran çıkar. Öyle ekosistemler kuran da çıkar. Sen bunlara ses çıkartmazsan, işte hani Can Sungur'a çok kızıyorlar ama FIFA için, ama bir yandan da öyle. Yani sen bu tip baitlere düşer ve sadece tüketim çılgınlığı içinde bazı şeyleri tüketirsen o çılgınlıktan beslenen firmalar olacaktır. Onlara da kızarız ama
Kızmaya devam etmek istiyorsan, hızını alamadıysan hemen EA Games'ten devam edelim o zaman.
yes.
EA Games'te efendim yine AI konuşmuş. CEO'su geçtiğimiz günlerde bir açıklama yaparak demiş ki inanıyoruz ki develop oyunları geliştirme süreçlerimizin en azından %50'sine AI katkı sağlayacak. Özellikle de bu Generative AI dediğimiz esasında çok eski bir konu ama şimdi daha sık gündemimizde çünkü biliyorsunuz ChatGPT'nin önünü açtığı, OpenAI'nin önünü açtığı, artık işte videosunu, fotoğrafını, sesini, simultane çevirisini, oyunun içine koyduğun 3D asset'i, her şeyi yapan AI'lar giderek yaygınlaşıyor. Kendileri de demiş ki en azından süreçlerimizin %50'sine dahil edeceğiz ve işte hani bu kısmında pek sorun yok. Eğer tırnak içerisinde söylüyorum sorun yoku. Doğru olarak yapılabilirse tabii ki pozitif etkileri olabilir. Fakat EA'den bunu doğru ve biz oyun severlerin faydasına kullanmasını çok beklemiyorum. Kendisi de zaten nereye gittiğini farkında mıydı söylerken bilmiyorum ama dünyada daha fazla insanı daha hızlı bir şekilde eğlendirmek istiyoruz demiş. Yani seri üretim, ben demiş Ford gibi olacağım, koyacağım bandı basacağım demiş yani.
Hı.
Kim bunu istiyor? Şimdi öncelikli sorun bu benim. Kim istiyor?
Ne dedim 30 bir dakika önce ne dedim? Tüketim çılgınlığı dedim.
Aha.
Var isteyene.
Yani zaten yılda 12.000 plus falan oyun çıkıyor ya şu an. Kim 20.000 olmasını istiyor?
Hı hı.
Sen development süreçlerini kısaltıp kar edeceğim cümlesini kurmuyor olabilirsin beyefendi ama biz onu anlıyoruz. Sen artık oyunları 3-3,5 yılda değil 1,5 yılda yapmak istiyorsun AI'la. Bana onu söyle yani. Sizden gene ben daha fazla kazanmaya devam ederim de anlaşalım ama tabii ki kendisi böyle demeyip daha hızlı üretim yapıp daha çok eğlence sunacaklarını söylemişler.
Hı hı.
Şöyle söyleyeyim, ben daha hızlı üretilen bir FIFA ya da işte içine sıçtıkları bir Need for Speed serisi görmek istemiyorum. Ben FIFA'yı almak istiyorum ve 5 yıl sonra yeni ve devrimci bir engine geldiği zaman oraya geçmek istiyorum.
Yeni FIFA'yı almak istiyorum. Aynen.
Ben sadece formaların üzerindeki isimler ve sponsorların logosu değişen ve her seferinde yeni bug'lar ve glitch'lerle gelen rekabetçi tırnak içerisinde e-spor halini bile oynayabilmek için on binlerce lira harcanması gereken pay to win bir EA görmek istemem şahsen.
Hı hı.
Görmek isteyenler illa vardır ama keşke onun yerine FIFA Season Pass'i koysa da her seferinde box satmak yerine her sene Season Pass'ini satsa.
Mesela.
Bunun da kategorilerini yapsın istiyorsa, daha çok skin çıkartanlarını halt yemek istiyorsa. Ve gerçekten ciddi anlamda engine'e pozitif bir şey geldiğinde tekrardan kutulu oyunu alabiliyor olsak.
Hı hı.
Ama yok, kaktıracaklar. İşte o yüzden de demiş ki daha faster rate'li şeyler yapmak istiyor. Bunu istiyor.
Ya şöyle bir şey yapsa keşke hayat çok güzel olur ya. Fast rate derken şimdi mesela atıyorum FIFA yılda bir kere çıkıyor değil mi? Çünkü bir sezon bitiyor. Yeni transferler oluyor. O yeni transferler zaten bütün olayın hype'ı.
Evet.
Takımlar, yeni oyuncular var vesaire vesaire. Şimdi bir de ara transfer var. Tamam mı?
<laughs> Yok mu bir ara paket, ek paketimiz değil mi?
<laughs> Ha, değil mi?
Şöyle 49.90'dan.
Ha.
Evet, yani hani eğer her şeyin çok güzel olduğu, bütün insanların samimi olduğu, liyakatin havalarda uçtuğu bir dünya olsaydı eğer ve gerçekten şu söylediği cümle üzerinden gitseydi EA derdi ki arkadaşlar işte bir oyun çıkaracak, FIFA 2025 çıkacak, hop 2025'in ikinci çeyreğinde de size çat şeyi koyacağız. Ara transfer patch'i gelecek.
Hı hı hı.
Bunu da AI ile yapabileceğiz. Hani normalde onun kodlaması bilmem nesi girişte zor.
Okey.
İşte bize tak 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 biz size bu patch'i verebileceğiz.
Yani siz de mağdur etmeyeceğiz falan filan hani.
Atıyorum. Aynen, bunu official olarak biz paylaşacağız ve senin de söylediğin gibi bundan sonra da 2026, 2027, 2028 DLC şeklinde gelecek.
Hı hı.
Şimdi eğer oyun bu şekilde sunuluyor olsaydı eminim ki şimdi kimsenin adına konuşmayayım ama şu anda hatır hutur FIFA eleştiren insanların çok büyük bir kısmı FIFA eleştiriyor olmazdı zaten. Yani FIFA'nın eleştirilmesinin ya da EA'nin bu tip oyunlarının eleştirilmesinin sebebi
Abi benim FIFA oynayanla derdim değil. Ha tabii onlara da kızıyorum.
Tabii.
Azıcık bir tepki gösterin cüzdanınızla. Ne bileyim alacaksanız da ilk bir ay protesto edin, bir indirim yapsınlar bir kendilerine.
Evet.
Belki bir dikkat çekici bir şey yapsınlar. Bu kadar söğüşlenmek kimsenin hoşuna gitmesin. Çünkü dediğin gibi azmış kudurmuştan beter daha fazlasını istiyorlar bu sefer.
Hı.
Yok paketi, yok paketten çıkma oranı daha da düşsün diye yani güya diversity için koyuyorlarmış kadın futbolcuları.
Hı.
Kadın ligine koymuyorlar ama. Yani sana Mbappe de gelebilir. Amerika Ligi'nde oynayan orta sahadaki bir kadın futbolcu da gelebilir haline getirdiler ki daha çok paket satabilsinler.
Abla da gelebilir.
Yani onların kafaları böyle çalıştığı için ben ona tepki verilsin istiyorum yani.
O yüzden yapacak bir şey yok. İşte vermiyor abi, insanlar alışmış çünkü.
Evet.
Yani hani bir sorun da görmüyor. Yeterli bütçesi de var demek ki. Ama yani hani kendileri bu kadar eğlenirken ekosisteme verdikleri hasarın, zararın farkında değiller.
Ne diyelim? <laughs> Zararın. Hı hı.
Metodolojik olarak verilen hasarın ve kötü örneğin aslında yüceltilmesinin farkında değiller.
Hı hı. Sadece bu iş EA'de de alakalı değil tabii. Biliyorsunuz sektörde bir sürü videoda da bahsettik.
Değil tabii.
Hatta Game Developer Conference diye her yıl yapılan büyük bir etkinlik var. Orada da anketler falan da yapıyorlar katılan stüdyolara. Orada da demişler ki anket sonuçlarına göre zaten stüdyoların yaklaşık %31'i bu Generative AI'ın herhangi bir varyantını, buna kod yazmak falan da dahil ki en ağırlıklı o varmış listede.
Hı hı.
Zaten oyunlarında kullanacaklarını söylüyor %31'i stüdyoların. Yani trendden kaçış yok. Tabii ki kullanılsın. Bu arada ben de hani 5 yıl bir oyun bekleyeceğime 3 yılda çıksın, iyi çıksın isterim.
Tabii.
Çünkü öbür türlü maliyetlerle hakikaten baş etmeleri de zor. 250-300 milyon doları AAA yapınca da işte patladı mı gümbür gümbür patlıyor. Sektöre de daha çok etkileniyor haliyle stüdyolar. O da iyi bir şey değil ama işte EA konuşunca bunları insanın aklına sürekli kötü kötü şeyler geliyor. Neden geliyor? Çünkü EA'in bir açıklaması daha var. Biliyorsun dediler ki biz sanırım basından bir soru gelmiş geçenlerde yine yaptıkları konuşmadan.
Evet.
CEO abimiz Wilson demiş ki AAA game'lerin içine reklam koymayı düşünür müsünüz diye. Gene şeytanın aklına kardeşim sen de niye karpuz kabuğu düşürüyorsun adamın aklına? O da demiş ki yani esasında düşünüyoruz ama henüz daha böyle çok anlamlı bir yöntemini bulamadık.
Anlamlı.
Aha, anlamlı.
Lan.
Yani reklam görmenin benim için ne anlamı olacak? Gerçek Dünyadan kaçmaya ve bir deşarj olmaya çalıştığım, eğlenmeye çalıştığım, kendi başıma ya da arkadaşlarımla vakit geçirdiğim bir ortamda reklam görmeyi çok isterim. 70 dolar verdikten sonra zaten pakete. İşte bu anlamlı metodu bulurlarsa yapacaklarmış. Ha, anlamlı metodu
Oğlum FIFA yapmıyor mu bu adamlar ya?
Ha işte.
Tamam, futbolda zaten sahanın etrafındaki billboardlarda reklam yok mu? Niye arıyorlar ki bunu? Yani hani zaten örnek önünde, hani anlamlı derken orada şey demek istiyor. Bize böyle güzel sakal atacak bir, yani daha doğrusu böyle insan, oyuncuların böyle şeylerin gözü.
Çok isyan ettirme, sizi çok isyan ettirmeden sokacağız da diyor. Hani anamıza sövdürtmeden sokacağız diyor bence.
Yok.
Yani Türkçe meali bu gibi.
Bence o öyle yapmak istiyoruz diyor. Çünkü normalini yaparsak diyor zaten işi doğru yapıyor oluruz. Biz böyle şey yapacağız diyor. Ha böyle mesela ha biz mesela şey yapmak istiyoruz ama onu da utanıyoruz şimdi diyor.
<laughs> Biz doğrusunu yapmak istemiyoruz biz.
Haaland mesela tam gol atacakken diyor şey yapmak, böyle bir tuşa basman lazım.
Of.
Oradaki reklamı görüp bir şeyler yapman lazım ki o golü atabil ya da işte kaçırdığında yeni hak versin falan gibi.
Neydi o senin ezbere bildiğin jenerik vardı ya, reklam jeneriği, pop-up sitelerden izlerken bu bet sitelerinin reklamı çıkıyordu ya bir anda ha ha alan <laughs> o çıkıyor, düşünsene bir anda.
Ne o? Abi evet, ünlü futbolcu Hakan Ünal Jet Sosyetaj'dan var. Ha, evet. Yani böyle bir yolunu arıyorlar. Yoksa çünkü zaten simülasyonunu yaptığınız oyunda var abi, etrafta billboardlar var.
Hı.
Böyle sahanın etrafında orada reklam var zaten. Sen de koy.
Ya daha önce denediler bunu. UFC'de denemişlerdi 2020'de.
Ya zaten 2015'ten beri bir muhabbet var bu zaten, oyunların içine reklam gömme.
Ya evet. Hadi mobilde tamam işte izledin, oyun içi kristal kazandın, zırt kazandın falan. Biraz daha bir anlamlı geliyor orada. Zaten para da vermemiş oluyorsun oyuna ama burada yine yedirmeyi denediler. UFC 4'da The Boys ilk sezonuydu galiba. O zaman hem de böyle fight'ın ortasına falan pop-up şeklinde Boys'un reklamı vardı. Daha öncesinde de Burnout'ta Barack Obama reklamı vardı. Yani siyaset gördüler bir de insanlar. Hani Boys falan gene bir eğlenceli sempatikliği var. Belki katlanırsın, daha az itici gözükür hadi. Ama yani Barack Obama reklamı çıkmıştı abi.
Abi çünkü yani bu adam, ben anlamıyorum ki ben böyle muhteşem bir reklamcı, süper bir pazarlamacı falan değilim. Günün şurasında 10 senedir sektördeyim.
Hı.
Ama şunu biliyorum, ürün yerleştirme yapılırken bağlam dahilinde ürün yerleştirme yapılır. Bir de Samanyolu TV gibi ürün yerleştirme yapılır. Samanyolu TV gibi ürün yerleştirme yaparsan hiçbir boka yaramaz. Ya da çok komik olduğu için boka yarayabilir. Sen kasten bunu böyle yapıyorsun.
Evet, viral olabilirsin istemeden, yani Twitter'a düşersin falan.
Heh. Aynen Şahan gibi yaparsın. Stating the obvious diyerek böyle bir şey yapabilirsin. Bu işi böyle yapmak varken, by the book bu şekilde yapmak varken pop-up ne abi?
Hı.
Ne pop-up oyunun içinde ya? Ne yapıyorsunuz? Gerizekalı mı bu adamlar? Ben anlamıyorum. Yani dayılarını, amcalarını mı getiriyorlar pazarlama departmanına?
Abi. Hayır, çok abi çok egollar. Yani öbür gün Mass Effect çıktığında da işte Jake Paul Şebeğinin Prime enerji şeyini falan kafasına dikerken görürsek baş karakterimizde şaşırmayalım.
Abi şey ya.
Ne diyeyim ya ben hani <laughs> böyle şeyler bekliyorum yani.
Bilmiyorum. Ben anlamıyorum ya. Gerçekten oyun içine pop-up koyalım gibi dahi yani bir fikri atabilecek kadar şuursuz bir insan nasıl gelip de bir firmada çalışıyor?
Yani free to play verdiği oyunda yapmış olsa ve bunu da bir ödülle falan hani 10 tane reklam izle de bu ay güzel sana Legendary skin açayım dese gene hani bir noktaya geleceğiz de AAA oyunun içine yedirecek misiniz sorusunda benim cinlerim tepeme çıkıyor gerçekten. Yani 70 dolar alıyorsun zaten, muhtemelen bana DLC expansion satacaksın. Yolunu bulduysan Battle Pass de satacaksın.
Hı hı.
E bir dur be kardeşim diyelim. Radara geçelim. Bu haftada size sanırım 4 tane oyun getiriyoruz. Senin listenle başlayalım.
Başlayalım. Benim ilk Grenea Games'ten. Grenea Games'den Fable'dım ama artık Fable değilim.
Evet.
Falan. <laughs> Bunu sileriz ya da silmeriz. Neyse boşver.
Ben bakmıyorum abi, sen devam et.
Tamam.
Hayır, silmeyeceğim abi bu esprini.
Tam silme.
Kusura bakma, seni tanısınlar.
<laughs> Evet, Fabledom yani Masal Kingdom'ı krallığının biri masallığı gibi Türkçe'ye çevirebilirim ama çevirmesem de olur.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Neyse, City Builder biraz böyle masalsı, işte ejderhalar, tepe gözler vesaire vesaire, güzel bir sanat ve müzik, sanki müzik sanat değilmiş gibi <laughs> görsel ve müzik açısından ilgi çekici güzel bir City Builder oyun arkadaşlar. Dün çıkmış, 13.60 dolar. Şu an %35 indirimli.
Hı hı.
Steam'den alabilirsiniz. Hoş bir oyun eğer City Builder seviyorsanız. İkinci oyunumuz da, ben buna biraz daha fazla hype oldum. Çünkü vakti zamanında PlayStation 2'de Silent Hill ya da Resident Evil oynadıysanız ve o atmosferi arıyorsanız SFB Games'ten Crow Country diye bir oyun var.
Hı hı.
Böyle hafif korku, bir yandan third person shooter vesaire kafasında ama grafikleri eski o Silent Hill, Resident Evil, tam PlayStation 2'deki o hani memory card'ımızın olmadığı dönemlerde PlayStation'ı açık bırakıp yatıp uyuyup sabah devam ettiğimiz dönemlerdeki grafiklere yakın, gerçekten güzel yorumlar almış hoş bir oyun. Crow Country aynı zamanda daha önceden Mermaid Mask diye farklı bir mystery puzzle oyunu daha yapmışlar.
Hı hı.
Onun da fiyatı 10 dolar civarında. Ona da bakabilirsiniz eğer janrayı seviyorsanız. Bunun dışında son olarak hemen geçeyim. V-Rising 1.0 çıktı geçtiğimiz hafta 8 Mayıs'ta. V-Rising'i oynayıp bırakmışsanız yeni haline, 1.0 full sürüm haline bakmak isteyebilirsiniz. Sanırım şu an çoğu kişi oynuyor zaten. Yine aynı zamanda haftalardır bakın bu oyuna dediğim King Arthur Legion X'te geçen hafta raflarda ben oynuyorum.
Aa, evet, o da çıktı.
Bayağı da ilerledim. Beklediğimden bir tık daha iyi çıktı. Gayet hoş bir oyun deyip topu sana attım.
Okey abi. Bende de iki oyun var. Eski bir FPS sevdalısı hala gönlümde olsa da artık 16 yaşındaki çocuklardan çok dayak yemek çok keyifli olmadığı için biraz daha azalttığım FPS janrasından hem de fast paced FPS'lerden single player bir oyun önereceğim. Mullet Mad Jack. Kendisi tam bir böyle klasik eski usul anime çizimlerine sahip. Cyberpunk dünyasında geçen ve 10 saniyede bir önüne çıkan düşmanlarını öldürmezse ölecek olan bir adrenalin bağımlısı sıra dışı bir karakteri oynayacağımız bir boomer shooter olarak da nitelendirebileceğimiz bir oyun. Bu işte Hellslinger'ları, Turbo Overkill'leri falan hani aşağı yukarı işte Doom'da yakın sayılabilir. Oyunları biliyorsanız çizimleri, Atmosferi inanılmaz tatlı geldi bana. Kombolar yaparak ilerlediğiniz, non-stop düşman öldürdüğünüz böyle full bir deşarj oyunu. 15 Mayıs itibariyle dijital raflarda olacak. Kendisi de ayrıca Gamescom 2023'te de Indie Arena'da Official Selection olmuş, efendime söyleyeyim. Önerim budur. Fiyat olarak ne kadardan geleceğini bilmiyorum. Henüz yazmıyor ama şöyle bir avantajı var. Demosuyla birlikte geliyor. Şöyle bir deneyin, zaten hoşunuza giderse satın alırsınız. Kesenize de uyarsa diyelim. Yanlışım varsa siz düzeltin ama Türkiye'de nasıl henüz keşfedilmediğini, hatta Twitch'te de gördüğüm kadarıyla çok büyük yayıncıların odağında değil ama 2 Mayıs itibariyle çıkmış bir oyundan bahsedeceğim. Yine Early Access'te olan, tabii ki oyunların %90'ı gibi. Co-op Survival Crafting gibi iyi yapılırsa tadından yenmeyen, bütün tagleri hanesinde toplamış olan Abiotic Factor diye bir oyun var. Kendisi 1 ile 6 kişi arasında oynanabilen, herhalde içine girdiğinizde muhtemelen sanki Half-Life Black Mesa'da mıyız şu an, geziyoruz, ne oluyor, neredeyim ben diyebileceğiniz tatlı bir co-op oyun. Efendim paranormal, biraz military base'de geçtiğiniz, bayağı kaotik bir alanda geçen bir oyun. Bu oyunu önermemdeki sebeplerden bir tanesi özellikle Steam tarafındaki kullanıcı yorumları ve kullanıcı puanları. Çünkü %96 overwhelmingly pozitif. Bir de bir iki takip ettiğim Twitter'dan oyun basınında çalışan arkadaş da bunu hidden gem olarak nitelendirmişler. O yüzden bir gaza geldim. Bir göz atın efendim. İki oyunum da benim bu hafta bunlar. Aradaki kısmı eskaza atladıysanız bir hatırlatma yapalım. Buraya kadar izlediyseniz videoyu bir abonelik, bir like, bir yorum alırız diyelim. Müsaadenizi isteyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.